Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Terra Classic geliştirici, bir geliştirici havuzu oluştururken LUNC'de etkili bir şekilde iki milyon dolar yakabilecek teklif sunuyor. Terra Luna ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Terra Luna haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Lütfen bu videoyu Terra Luna topluluğunu desteklemek için sosyal ağlarda paylaşın. Alex Forshaw, zincir dışı varlıklarda dört milyon dolarlık yeni bir plan önerdi. Terra Classic geliştiricisi Alex Forshaw, dün Twitter'da paylaşılan orta boy bir blog gönderisinde, zincir dışı varlıklarda yaklaşık dört milyon dolar tutan multisig cüzdan hakkında güncellemeler verdi. Geliştirici blogda yazdığı gibi, birkaç yasal nedenden dolayı, Forshaw ve cüzdana imza atanlar olma ve fonları topluluk adına yönetme fırsatını memnuniyetle karşılayan diğer birkaç topluluk üyesi seçimden çıktı. Geliştirici şimdi topluluğun varlıkları Terra Luna Classic'e, LUNC dönüştürmesini ve yakma adresine göndermesini önermektedir. Yasal bir sorumluluk reddi beyanı olarak Forshaw, topluluğun sorumlulukla uğraştığı kişilerin izlenebilir olmasını ve iyi tanınan Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olmayan kişiler olmasını teşvik eder. Geliştirici, bu sürecin topluluğu yasal riskten kurtaracağını iddia etse de, topluluğa kalkınma için verimli bir şekilde dağıtabileceği sermaye sağlamak için hiçbir şey yapmadığını belirtiyor. Bu amaçla Forshaw, iki milyon dolar değerinde LUNC'nin basılmasını ve profesyonel geliştiricilerin ödemesi için zincirüstü çoklu imza adresine gönderilmesini önermektedir. Kapsamlı plan, dört milyon dolarlık Terra'yı yakıyor ve ardından bundan iki milyon dolarlık LUNC basıyor. Böylece etkin bir şekilde topluluğa geliştirme için iki milyon dolar değerinde LUNC sağlarken iki milyon dolar değerinde LUNC yakar. Topluluk üyeleri yanıtlıyor. Birkaç kullanıcı, nane kelimesini görünce fikri kapattı. Terra Classic U S T C dengelemek için aşırı LUNC baskısı nedeniyle Mayıs ayındaki Terra kazasında LUNC arzını azaltmak ve kaybedilen değer kayıp servetlerini geri almak için büyük ölçüde birleşmiş olan topluluğun çoğunluğu olarak bu şaşırtıcı değildir. Sonuç olarak, LUNC sadece birkaç gün içinde yüz doların üzerindeki yüksek seviyelerden penilere düştü. Bu arada, Happy Cat'i Crypto gibi diğerleri, varlıklarla ilişkili çok fazla yasal risk olduğunu iddia etti. Happy Cat'i Crypto, onu yakma sorumluluğunu kabul edenlerin yine de sorumlu tutulabileceğini söyledi. Doğrulayıcı, topluluğu yeni bir yol oluşturmaya ve varlıkları terk etmeye teşvik eder. Terra Rebels üyesi Duncan Day, planın işlemesi için topluluğun neden cüzdanın sahipliğini devralması gerektiğini sorguladı. Özellikle Duncan, mevcut sahiplerin neden yanığı gerçekleştiremediklerini merak etti. Ancak, incelemelerin tümü olumsuz veya eleştirel değildi. Örneğin, bir topluluk üyesi bunu harika bir fikir olarak nitelendirdi. dört milyon dolarlık zincir dışı Terra Classic topluluk varlıklarının, topluluk içinde ademi merkeziyetçilik, kaynakların verimli tahsisi ve geliştiriciler için ödeme konusundaki çekişmelerle yoğun tartışmaların konusu olmaya devam ettiğini belirtmekte fayda var.
İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.